Yatayım bari ben de anasını satayım ya. Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber gece üçte Elm Sokağında Kabus filmini izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Elm Sokağında Kabus isimli bir film var. Belki biliyorsunuzdur, Freddy Krueger gerçekten çok korkunç bir karakter. Bugün Freddy Krueger'ın filmini izleyeceğiz. Şu an saat gece üç. Hatta bakın saati de şöyle göstereyim size. Şu an saat gece üç gördüğünüz gibi. Bugün gece üçte Freddy Krueger'ın filmini izleyeceğiz. Yani Elm Sokağında Kabus. Bakalım ne olacak, cidden ben de çok merak ediyorum. Freddy Krueger gerçekten çok korkunç. Yüzü yanmış, elleri böyle sivri, böyle hani her şeyi çizebiliyor. Her şeyi çizer ama yan çizmez. Çok delikanlı bir karakterdir. Bakalım ne olacak. Ama ondan önce bu tarz videoların devam için açılan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geliyorsanız da mutlaka abone olup bildirimlerinizi açın. Her izleyenden çok güzel like'lar, yorumlar, paylaşımlar bekliyorum. Ve kanalıma hala abone değilseniz de mutlaka abone olup bildirimlerinizi açın. Gece üçte izleme videolarına devam etmemi istiyorsanız mutlaka destekleyin. Yeni Instagram hesabımı takip ederseniz çok sevinirim. Gündelik hayatımdan hikayeler, gönderiler paylaşıyorum. Canlı yayınlar ve çekilişler yapıyorum. Kesinlikle Instagram'dan takip edin. Şuraya kullanıcı adımı yazdım. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oturacağım ve Elm Sokağında Kabus filmini izleyeceğiz arkadaşlar. Aslında fragmanı izleyeceğiz çünkü e, biliyorsunuz telif sıkıntıları oluyor arkadaşlar. O yüzden fragmanı izliyoruz bu seride. Başlattım bakalım. Ses full. Bakalım nasıl bir filmmiş arkadaşlar. Bu arada siz bu filmi izlediniz mi veya izleyecek misiniz veya Freddy Krueger'ı seviyor musunuz? Mutlaka yorumlarda yazın. Bekliyorum. Evet, başladı. Ne oluyor lan? Lavuğun biri koşuyor. Ses çok fazla bu arada. Gece gece millet uyanacak. Lavuğun biri koşuyor arkadaşlar. Nereye koşuyor bu adam? Krueger. Hadi dışarı çık. Oo! Arkadaşlar hani yüzü yanmış bir adam var ya, hani sürekli işte Freddy Krueger yani. O onun yüzü yanmamış hali. Bakın şu adam Freddy Krueger'mış. Bak bu. Bak yüzünü durduracağım şimdi. Bak bu. Burada daha yüzü yanmamış gördüğüm kadarıyla. Seni hasta ruhlu sapık. Aç şu kapıyı. Ne yaptığını düşün. Ben hiçbir şey yapmadım. Ana! Yüzünün yandığı kısım arkadaşlar. Yüzünün yandığı kısım. Ay yazık lan. Oo, ha o meşhur kaza. Çok güzel lan. Nereden almış acaba onu? Yapımcı Michael Bay. Evet, filme başlıyor. Ne oluyor lan? Bazı rüyalar görüyorum. Az önce gördünüz mü? Bak bak. Abi şöyle küçük çocuklarla çok korkunç oluyor ya korku filmlerinde. Bir adam var ve adam yanmış. Elm Sokağı. Elm Sokağı, evet. Filmin isminin geçtiği yer Elm Sokağında Kabus. Gerçekten çok güzel bir sokak. Allah nasip ederse ben de oraya taşınmayı düşünüyorum. Devam edelim.
Kapını kilitlesen iyi olur. Abi nasıl bir film bu? Galiba çok korkunç bir film. Ay ne oluyor lan? Arkadaşlar bir dakika. Ananı satayım. Oğlum düşünsenize banyo yaparken böyle bir şey çıkıyor. Sapığa bak. Sakın uyuyakalma. Cenaze var. yedi sekiz uyanık kalsan iyi olur. Ne diyor oğlum bunlar? Bir daha asla uyuma. Arkadaşlar harbiden çok korkunç bu Freddy Krueger'ı zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. İnsanların kabusu oluyor. Giriyor rüyada öldürüyor insanları. Gerçekten çok korkunç arkadaşlar. Uf, devam edelim bakalım. Umarım başıma bir şey gelmez var ya. Ne olacak bakalım. Aman tanrım. Uyan. Chris uyan. Uyan. Abi kadını uyandırmaya çalışıyor ölmemesi için. Ulan Freddy Krueger. Sapık herif, milletin karısına kızına mı yazıyorsun? Elm sokağında kabus. Üzülmene hiç gerek yok. Bu fazla acıtmayacak. Ay. Abi tipi gördünüz mü? Bak bak bak. Tipe bak şimdi, bak bak. Bak bak tipe bak. Tüh senin sıfatına. Sakın uyuma. Ve fragman bu kadar mı? Evet arkadaşlar, filmi izledik, yani daha doğrusu fragmanını izledik. Elm Sokağında Kabus filmi, Freddy Krueger'ın filmi. Arkadaşlar bence güzel, yani farklı bir konusu var. Zaten çok eski bir film ve çok fazla serisi olan bir film. Elm Sokağında Kabus. Ee, yani güzel konusu falan, bilmiyorum, izlemeyi düşünüyorum aslında. Yani çok fazla aslında, bilmiyorum izler miyim ama izlemeyi şu anlık düşünüyorum. Ee, yani konusu falan güzel, hani insanları rüyasında öldürüyor falan. Bence gayet güzel. Ee, sizler beğendiniz mi beğenmediniz mi mutlaka yorumlara yazın. Ee, bu arada bu film aslında çok eski bir film. Biz e, sonradan tekrar yapılmış halini izledik. Normalde çok eski bir film bu. bin dokuz yüz seksen dört ya da bin dokuz yüz seksen dokuz yapımı olması lazım. Her neyse, gece üçte izledik ama hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Yani ya da benim fark etmediğim bir şey olduysa yorumlara yazın mutlaka. Ama bir şey fark etmedim yani. Gece üçte izledik, hiçbir şey olmadı. Ay ya, videoyu iptal mi etsem? Hiçbir şey olmadı ki anasını satayım. Ne yapacağım? Evet arkadaşlar, ilk defa bir gece üç videosunda bir şey olmadı. Üf, videoyu bitireyim arkadaşlar o zaman. Ben videomuzun sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza, hoşunuza gitmiştir. Bu tarz önden açıdan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geliyorsanız da mutlaka abone olup bildirimleri açın. Hmm, sanırım daha fazla söyleyecek bir şey yok. Kendinize bakın. Görüşürüz. Boom. Uf.
Yatayım bari ben de anasını satayım ya. Bıktım artık gece üç, gece üç, gece üç. Yatayım artık ben. Sabah okul var ama. Uyumak ne zor ya. Bu sıcakta ne battaniyesi ama. Bırak lan beni. Kim yapıyor lan bunu? Nasıl çocuğu bırak lan. Bırak beni. Nasıl